Bir yandan bu Suriye ile ilişkilerde gerilen bir tablo ama diğer yanda Van'da yirmi üç Ekim'den beri değişmeyen bir dram var. Gerçekten e, hava koşulları çok ağırlaştı. Eksi on dörtlere varan e, dondurucu soğukta çadırlarda yaşama direnmek isteyen e, on binler var. Kenti boşaltma e, şeyi devam ediyor, akımı. Pek çok insan kentten e, kaçarcasına e, yakınlarının yanına gidiyor. Bir yandan sosyal tesislere e, gönderme işlemleri başladı devletin. E, bu arada tabii e, Van'daki bu sesi unutmamak lazım gündelik hayhuy içinde. Biz şimdi e, Van'da deprem bölgesinde e, Tarkan Elbir'e bağlanıyoruz. Tarkan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Atilla Bey.
E, nasılsınız? Yani soru tabii nasılsınız diye gelince e, ne olacak? Cevap da belli gibi. E, ama yani sizin o du- duygularınızı almak istiyoruz. Biz ne yapabiliriz? İstanbul ne yapabilir sizin için? Nasıl durum orada?
Vallahi Atilla Bey, e, yani lafın gelişi olarak iyiyiz demeye çalışıyoruz.
Evet, onun için diyorum.
Her, her seferinde de çok şükür iyiyiz diyoruz ama hayat bir şekilde devam ediyor. Belki İstanbul'da, ülkemizin diğer şehirlerinde e, herkes yine gündelik yaşamına güzel bir şekilde devam ederken biz burada soğukla, afetle mücadele etmek zorundayız.
Doğru. Nedir peki eksik?
Yaşamımızı.
Yani mesela gece ne oluyor? Siz çadırda mı kalıyorsunuz? Bir eve mi geçtiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Hem güvenlik hem soğuk. Nedir durumunuz sizin mesela kişisel olarak?
Atilla Bey, e, biz e, evimiz hasar görmedi.
Evet.
E, yani en azından ilk raporlar öyleydi.
Kalabiliyorsunuz evinizde. Evet.
Tek katlı, e, babamların evi tek katlı, bizim evimiz iki katlı. Benim evimde de hasar yok ama insanlar doğal olarak birbirlerine destek olmak için bir araya geliyorlar. Biz de aile efradı olarak bir araya geldik.
Geliyorsunuz.
Babamların bahçesinde çadırda yaşıyoruz. Ancak e, ilerleyen kış şartları zorladığı için bu sefer e, hava çok soğuk olduğunda eve geçmek zorunda kalıyoruz.
Hakikaten nasıl ısınıyorsunuz? Doğru. Yani ısınmak çok zor değil mi?
Ama evet, evet.
Çadır şartlarında ne yapıyorsunuz? O gazlı sobalar var, katalitik. Onlarla mı? Nasıl yani elektrik?
Vallahi elektrikli sobalar, katalitik sobalar, onlarla idare etmeye çalışıyoruz ama her geçen gün kış şartlarını daha da ağırlaştırıyor.
Çocuklar Hı hı. Çocuklar nasıl mesela? Çocukları korumak da zordur. Hasta oluyorlar hepsi. Yani ölümler var. Ee, çok yürek paralayan bir tablo. Yani çocuklara da özel bir şey, belki siz de kendiniz fedakarlık ediyorsunuz değil mi? Çocukların durumunu da.
Ya yetişkinler bir şekilde e, hayatlarını idame ettiriyorlar, yaşamlarını sürdürüyorlar.
Tabii.
E, her türlü ortama ayak uydurabiliyorlar e, fıtratlarında bulunan o e, yaratılıştan gelen özelliklerden dolayı ama çocuklar korumasız.
Doğru. Var mı sizin aileden de böyle hasta olan çocuklarınız oluyor mu? Yani ilaç bulabiliyor musunuz? Doktor var mı? Yani o, o konular nasıl gidiyor?
E, devletin tüm imkanları şu an seferber edilmiş. E, Erciş'te Kızılay'ın kendi hastanesi, Poliklinikleri tam bir faal şekilde çalışıyor. Ancak e, yani çocuk giyinmeyi, korumayı bilmediği için, korumaya muhtaç olduğu için sürekli ebeveynlerin gözetiminde olması gerekiyor.
Doğru.
Oyuna ihtiyacı oluyor.
Doğru.
Oyun oynamak istiyor, oyun oynayacak alan yok. Oyuncağı belki içeride enkazda kalmış. Ondan sonra eğitimle ilgili okulların yapmış olduğu eğitim e, hizmetleri sunulamadığından e, yirmi dört saat çocuk yani çadır hayatında sıkıyor, e, sıkılıyor.
Üzülüyorum. Doğru. Artçı depremler oluyor mesela. Artçı depremlerden korkuyor mu çocuklar, hala böyle bir şey yaşıyorlar mı?
Evet.
Yani travma içindeler mi?
Kesinlikle o psikolojiden yetişkinler de dahil olmak üzere kurtulamadık. Sürekli artçı depremin yaşanmasından dolayı hayat normale dönemiyor.
Uyuyabiliyor musunuz? Rahat uyuyabiliyor musunuz gece, yani yastığa başınızı koydunuz?
Yani her an büyük bir yıkıntı, daha şiddetli bir deprem olacak diye bekliyoruz.
Tetikte mi?
Korkudan e, uyku tutmuyor insanı zaten de.
Doğru.
E, sürekli ilerleyen kış şartları bir de e, gün geçtikçe daha da ağırlaştırıyor şartları. Özellikle çocuklarımızın, eğitim yaşında olan çocukların e, acilen e, iç çamaşırı, çorap, e, kışlık ayakkabı ve e, palto kaban ihtiyaçları var. E, buradan İstanbul'a, tüm Türkiye'ye seslenmek istiyorum. Çocuklarımıza bir an evvel e, bu gibi e, ihtiyaçların yetiştirilmesi için e, lütfen herkes elinden geleni, e, elinden gelen yardımı zaten yaptılar da tüm Türkiye'ye de buradan teşekkürlerimizi, minnetlerimizi sunmak istiyorum. Ee, önemli acil ihtiyaç şu an çocuklar için işte e, iç çamaşırı, kalın çoraplar, kışlık çoraplar ve kışlık ayakkabı. Sağ olsunlar tüm e, vatandaşlar yardım elini e, uzattılar, insanlık görevlerini yaptılar. Hepsine buradan minnet duygularımı iletiyorum. Ancak bazen hani ihtiyaç olmayan şeyler, şeyler yazlık e, giysiler, yazlık e, belki pahada daha pahalı olan şeyler gönderiliyor. Ancak şu an kış şartları için gerekli olan malzemenin gönderilmesini istirham ediyorum.
Peki. Ee, umarız daha güzel günler göreceksiniz. Bu kış şartlarında size e, dayanma gücü diliyoruz. E, Allah yardımcınız olsun. E, iyi günler, sağ olun.
Atilla Bey, bir de şunu eklemek istiyorum. Ee, Allah razı olsun. Ee, çocuklarımızın acilen yani eğitimde çok geride kaldılar. Özellikle S B S e, sınavına girecek sekizinci sınıf öğrencilerimiz ve üniversite sınavına girecek lise öğrencilerimiz mutlaka bunlara bir şans, ek puan ya da ek kontenjan tanınması gerekiyor. Ben hem bir eğitimci hem bir veli olaraktan e, çocuklarımızın acilen eğitime, yani çünkü çocuk boşta yirmi dört saat yapabileceği hiçbir şey yok.
Doğru. Bunu da ileteceğiz yetkililere.
O şartlarla boğuşmak zorunda kalıyor.
E, Tarkan Bey, bunu da yetkililere ileteceğiz. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ